Merhaba arkadaşlar. A yüz birden aldığım Sinbo elektrikli ızgara ilk kez, e, test ediyorum. Cihaz son derece başarılı bence. Şu anda tavukları pişiriyorum gördüğünüz gibi. Bayağı güzel pişiriyor. Cihazın içerisine su koymamız gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi balık, tavuk, et, her türlü köfte, her şeyi pişirebilirsiniz arkadaşlar. Son derece, e, güzel bir cihaz. Şu anda evin içerisinde mutfakta pişiriyorum. Hiçbir koku yok evin içerisinde. Altında suyun olması tabii ki de bunu sağlıyor. Mangal yakamıyorsak, mangal kadar olmasa da tabii ki lezzet olarak idare edebilir bence. Videom bu kadardı. Teşekkürler. Tavsiye ederim. Bence alın deneyin derim.